Var mı lan? Dünyadan yok mu kimse? Ki Allah kulu kulu burada. Videoyu mu atak ne yapalım? Bak telefon çaldı. Ne yapıyorsun? Kaçak mı izliyorsun? Bundan mı kaçağını buldun lan? Müslüman. İslamiyet. Bundan mı kaçağını buldun ha? Nereden buldun lan bunları? Kaçaksın ha. Kaçıyorsun. Ayar ayar. Ha bak ne yapıyorlar ha. Dinle ha. Musu Baba ne diyor öyle? Her nerede yaşanır ve yaşatılırsa diyor ha. Galatasaray, Galatasaray. Metin Oktay. Metin Oktay. Murat Yıldırım. Yok mu oğlum izleyen? Saçını güneşe benzer, saçının rengi. Güzel göklere benzer, güzel gözleri. Sana ceylana benzer, ürkek yüreği. Gönlümün sonbaharı, genç ömrümün baharı, sevdiğim güzelim adı. Sarı sarı, kimin yarı, en güzeli benim sarı. Sarı sarı, sarı çiçek, herkes yalan, sensin gerçek. Umbambaye harı, umbambaye, umbambaye sarı, umbambaye.
Dostluğun için gülüşün yeter. Için titretmeye bakışın yeter. Gönlüme canım nefesin yeter. Gönlümün durağı, genç ömrüm arı, sevdiğim azer'in adı. Sarı sarı, kimin yarı, en güzeli benim sarı. Sarı sarı, iki yıllık çiçek, herkes yalan, sensin gerçek. Kimin yarı, en güzeli benim sarı. Sarı sarı, sarı, sarı sarı, sarı çiçek, herkes yalan, sensin gerçek. Sarı sarı, sarı yarı, en güzeli benim sarı. Geliyor. Müdavim de geliyor. Lan getir diyor, müdavim de geliyor. Diyor. Getir. Ne, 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 ne? Ne diyor lan? Her şeyim sensin. Sevdim seveli seveli, seni gördüm göreli göreli, seni bildim bileli bileli, her şeyim sensin, sensin, her şeyim sensin. Ah, tek dileğim sen, sevmek, senin için ölmek, ölmek. Senin ben elbet, elbet, her şeyim sensin, sensin, her şeyim sensin.
Böylesine bir sevdayı senelerce bulamazsın. Mevlam seni bana yazmış, başkasının olamazsın. Benim umudum, baharımsın, sen en temiz günahımsın. Alın yazım günahlarım, helalimsin. Ah, seni sevdim seveli seveli, seni gördüm göreli göreli, seni bildim bileli bileli. Her şeyim sensin, sensin, her şeyim sen. Ah, sevdim veli seveli, seni gördüm göreli göreli, seni sevdim bileli bileli. Her şeyim sensin, sensin, her şeyim sensin. Bildim bileli bileli, bildim bileli bileli. Böylesine bir sevdayı senelerce bulamazsın. Mevlam seni bana yazmış, başkasının olamazsın. Sen umudum, baharımsın, sen en temiz günahımsın. Alın yazım, günahlarım, günahımsın. Ah, seni sevdim seveli seveli, seni gördüm göreli göreli, seni sevdim bileli bileli. Her şeyim sensin, sensin, her şeyim sensin. Ah, sevdim seveli seveli, seni gördüm göreli göreli, seni sevdim bileli bileli. Her şeyim sensin, sensin, her şeyim sensin. Ah, seni sevdim, seni gördüm, Beni bildim bil. Her şeyim sensin. Aa, şeyim sensin. Aa, tek dileğim sevmek sen. Senin için ölmek, ölmek. Benim ben elbet emret. Şeyim sensin, sensin. Sen şeyim sensin. Güle güle, bye bye. YouTube. You understand? Bye bye.